Ne?
Daha sonra gelir misin lütfen? Yeni tanıştığım bir iki çocuğa yeni bileziğimden söz ediyordum.
Bir saniye sürer. Bileziği geri istiyorum.
Daha sonra ararım. Neden?
Aa, e, çünkü büyük annem hastalanmış. New Jersey'den geliyor. Bileziği o vermişti. Şimdi görmek isteyecektir.
Aa, hiç sorun değil. Sonra sizin eve gelirim ve bileziği taktığımı görür.
Üzgünüm ama almam gerek. Babam büyük annemi kızdırmayalım da vasiyetini değiştirmesin dedi.
Aa, ama bunu geri veremem. Daha ikinci sınıftan bunu görmeyen bir sürü çocuk var.
Bak, bana zorluk çıkarıyorsun gibi geliyor. Yani senin de benim gibi hissetmen gerekiyordu. Bunun yerine sana başka bir bilezik veririm.
Bu aptal uzay canavarı bileziğini istemiyorum.
Hey, hiç de aptal değil bak. Gözlerinin içinde Winnie yazıyor.
Innie yazıyor. V'si düşmüş bunun.
İyi, sen de bana böyle söylersin. Ben de sana Nancy derim. Görüşürüz Nancy.
Görüşürüz Innie.
Sizi kutluyorum Bayan Donnelly. Sizi Polly McShane yüzme dersi sertifikasıyla ödüllendirmekten gurur duyuyorum. Bundan böyle hiç kimse sizi Ölü Dalga Donnelly diye çağıramayacak. Ve benim sayemde boğulmayacaksınız. Tabii bir otobüs çarparsa benim yapabileceğim bir şey yok. Pekala Artur, sıra sende.
Havuz partisi. Havuz partisi. Ben gidiyorum.
Ha, galiba yüzme öğrenemedi.
Başaramayan o değil. Tabii ki benim. Bu büyük bir utanç.
Pekala çocuklar, şimdi gizlenin. Artur her an içeri girebilir. Peki ama mumlara ne oldu?
Bir sürpriz parti mi? Benim için mi? Hiçbir fikrim yoktu doğrusu. Ah. Mary teyze neredesin? Sürpriz! Sürpriz! Buna inanamıyorum. Hiçbir fikrim yoktu.
Sonunda geldiğine göre artık havuza girebiliriz, değil mi?
Aa, evet, siz eğlenmenize bakın. Ne yazık ki benim mayom yok.
Evet var hayatım. Bu sana benim doğum günü armağanım. Ben senin neye ihtiyacın olduğunu bilmez miyim hiç?
Evet, gerçekten de çok iyi biliyorsun.
Winnie'nin verdiği bilezik ne oldu?
Büyük annesine göstermek için geri alması gerekiyordu. Galiba bu yüzden gelemedi.
Bilmiyorum. Onu bir kızla yürürken görmüştüm. Zavallı Nancy. Ne korkunç bir şey.
Aa, lütfen. Erkek arkadaşına özgürlük vermemek akıllıca değildir. Hey, daha iyi birini bulamazsam eve Jessie'yle yürürüm.
Şimdi aklıma geldi. Winnie bir kızla parkta dolaşırken görmüştüm.
Bir insan bu kadar kıskanç olabilir.
Ee, artık sürprizin zamanı gelmiştir ha.
Neden söz ediyorsun sen? Artur geldi ya işte.
Benim sözünü ettiğim sürpriz bu değil ki.
Winnie'nin benim için deli olduğu çok açık. Eğer öyle olmasaydı en az onun kadar güzel olan bu bileziği vermezdi.
Bunun da onun kadar güzel olduğuna inanıyor musun?
İnanamıyorum. İki kız arkadaşı mı var yani?
Aslında sadece bir tane var. Ama sen değilsin.
Aa, onu buna pişman edeceğim.
Eyvah! Hayır dur, onu suçlama.
Hayır, suçlamıyorum. Ama bunu onun yanına bırakmayacağım.
O kadar uzun düşünmedim.
Ama benim burada olacağımı biliyordun.
Ben bu işlerde yeniyim.
Şimdi beni dinle. Önce arkadaşlarımın önünde aptal durumuna düşmekten hoşlanmam. İkincisi, seninle ilgili hoşlandığım tek şey vardı, o da verdiğim bilezikti. Ve üçüncüsü, umarım adını değiştirdiği zaman senin de hoşuna gider.
Tamam mı? Şimdi ödeştik mi?
Hiç şansın yok.
Hadi gel, yüzme yarışı için takım topluyoruz. Senin doğum günün olduğuna göre kaptan sen olursun.
İşte bu harika. Ee, ama önce ıslanmam gerekiyor. Ah, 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 hapşa! Ah, ah, eyvah, soğuk almışım. Eğlence bitti. Önlem olarak kuru kalmam gerekiyor.
Pekala, benimle ilgili nefret ettiğin otuz yedi özelliğimden söz ettin. Sırada ne var? Beni havuza mı atacaksın?
Hayır, ben o kadar küçük biri değilim. Ama düşünüyordum da, neden olmasın?
Bekleyin, can kurtaran geldi. Ben suni solunum konusunda uzman biriyimdir.
Aa!
Galiba ben harika bir öğretmenim. Ha ha, öyleyim.
Aa!